Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ülkemizde olmayan yiyecekleri deneyeceğiz. Bakalım şöyle. Şu var. Aa, düştü. Evet. İki tane Toblerone'umuz var. Şöyle Kavala kurabiyesi var. Ve şurada bu var. Bu. Bilmediğim bir jelibon. Üstünde bir şey yazıyor. Siz okursunuz burada. Burada. Ha. İlk önce şu Toblerone'ları koyayım böyle. Lan kamera. Ha, tamam. Oldu. Şimdi bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var. <laughs> Tamam. Bakalım. Şimdi ilk yiyeceğimiz şey Gum On diye bir şey. Jelibon. Kolalı. Çılgın kola. Deneyelim bakalım. Açtım arkadaşlar şöyle. İçi. Kokusu değişik kokuyor. Biraz kötü ama şöyle kolalı bir jelibon. Bakın. Çok değişik bir şey. <laughs> Uzuyor. Güzel. Tek farkı Türkiye'dekinden daha az çiğneniyor. Yani yumuşak. Diğerine bir geçelim. Hadi diğerine geçelim. İkinciye geçelim. İkinci hangisi olsun? İkinci Kavala olsun. Toblerone'ları sona bırakalım. Geçtik. Açtık arkadaşlar Kavala kurabiyesini, böyle bir şey. Güzel. Evet, bir bakalım. Yineden koyayım kamerayı da çünkü Kavala kurabiyesini alacağım. Evet, koyalım bakalım tabağa. Evet, tabağa da koyduk. Gösterelim şöyle. Güzel. Kutusu da böyle. Evet, bence güzel bir şey. Hadi deneyelim. Ben zaten önceden de denemiştim Kavala kurabiyesi. Hadi deneyelim bakalım. Evet, deniyoruz. Şöyle. Güzel arkadaşlar, güzel. Bence çok güzeldi. Bu arada on üzerinden puan vereyim şöyle. Bu arkadaşlar. Buna on üzerinden yedi veriyorum. yedi. Arkaya atalım. Oo, dik durdu. Bu Kavala kurabiyesini böyle e, sekiz buçuk. Evet, şimdi Toblerone'ları deneyelim. İlk hangisini yapalım?
Hmm, bence ilk bunu yapalım. Evet, bu daha iyi. Hadi geçelim bakalım. Açtık arkadaşlar. Şimdi şu jelatini de açıyoruz. Açtık. Evet. Bu meyveli ve ballıymış. Bir deneyelim. Güzel gerçekten. Çok iyi. Çok efsane. Hadi diğerine geçelim. Hop. Geldik. Yine açtık şöyle. Yarım açtım. Bunu da jelatinini açalım. Evet. Böyle. Bu da şeydi. Bir bakalım. Mısır patlaklı bu da arkadaşlar. Şöyle içi. Deneyelim. Güzel bu da. Hadi kapanışı yapalım o zaman. Hepsi güzeldi arkadaşlar. Hepsini denedik. Şimdi şu mısır patlaklı olanı bence sekiz de on üzerinden. Şunu da bir. Bu dokuz yani, bu daha fazla sevdim. Şimdi kapanış yapalım. Hepsi güzeldi. Hepsini denedik ve bunlar Türkiye'de olmayan şeyler. Sizlere de görüşürüz diyorum ve bay bay.